Olacak. 1000'in üzerinde konuk katılıyor. Türk kültürünü güzel bir şekilde tanıtıyorlar kurmuş oldukları standlarda da. Aynı şekilde başka ülkelerin standları da var. Çok renkli tabii. Stuttgart'ta 170'e aşkın millet bir arada yaşıyor diyorlar. Bu bunun bir göstergesi oluyor. Güzel bir ortam.
Bizim insanımıza sevgiler.
Sevgili seyircilerimiz, Profesör Doktor Ahmet Maranki'nin geçen haftalardaki Stuttgart'taki Kozmik Bilim Işığında Sağlıklı Düşün ve Sağlıklı Yaşa konulu konferansından görüntüler getirmiştik. Şimdi Profesör Doktor Ahmet Maranki ile yaptığımız söyleşinin son bölümünü ekranlara getiriyoruz. Diğer kitaplarınıza hemen değinelim. Shiatsu, özellikle insanda 7 çakra oluyor.
Evet, bu kitabımız Noktalarla Tedavi kitabı da Elmas Hanım benim dediğim gibi igleroterapi uzmanı. Onun ders notları Rusya'daki master ve doktora derslerinde gördüğü notlar. Biz burada dikkat ederseniz böyle açıyoruz işte nedir burada çok önemli. Baş ağrınız var mesela. Baş ağrısıyla ilgili noktaları görüyorsunuz burada. Hangi noktalara dokunarak manuel olarak bunları tedavisi olabilir mi diye doktorun tedavisi yanında yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bu da çok çok önemli bir konu. Yani burada da 450 hastalığa dokunarak nasıl, mesela gece işemesinin tıpta çözümü yok. İşte anne bunu evinde alacak, çocuklarının bu işeme problemlerini, sidik kaçırma.
Geç yaşlara kadar.
Tabii 18-20 yaşına kadar onu burada bulmamız mümkün. Artı sigara bırakma. Hangi noktalara okuyor? Tansiyon, yani medulla oblongata noktası, işte migren, migreniniz var hangi noktalara?
Shiatsu, özür dilerim, Çin'den geliyor herhalde değil mi? Çin'de.
Shiatsu dediğimiz yani noktayla tazik yaparak tedavi manasında kullanılıyor. Ben Shiatsu hocasıyım. Kendim bu kitapta onları da kullandım. Judo, tekvando siyah kemerim ben kendim aynı zamanda. Tabii sporun da büyük etkisi oldu. Yani bu dokunarak, manuel olarak belli noktaları bedenimizde 12 kanal 360'ın üzerinde nokta vardır. Sadece kulağımızda 120 nokta var. Akupunktur noktaları denen. İşte bu meridyenlerde bir de 7 şakra vardır. Hipofizden, epifizden, tiroidden, kalpten, mideden, pankreastan, cinsel içgüdülere kadar. Bu 7 salgı bezimize bağlı da onlarca organımız vardır. Bu organların da dağıldığı onlarca kanal var. İşte bu kanaldaki bir takım bloke edilmiş yerleri bu noktalarla elinizdeki enerjiyle, ki bunların hepsini biz gösteriyoruz.
Tabii başka bir kişinin yapması gerekiyor herhalde, değil mi?
Tabii ama kendiniz de yapabiliyorsunuz.
Ama bu işte de eğitimli olmak gerekiyor. Siz bu işin eğitimini almışsınız.
Efendim aldık ama işte bu kitabı niye yazdık? Şimdi Kars'ın Kağızman'daki insan hekimi bulamazsa, yani evinde hastalanmamak için şunu buradan alsın. Yani migren diyor. Bakın şimdi migrenin noktası var burada.
Çağımızın hastalığı.
Yani hemen alacaksınız. Zor bir şey değil. Yan etkisi de yok. 5 tane noktaya dokunarak, şimdi burada oturuyoruz. Ayağınızı aldınız. Ayağınızın altında noktalar var. Bunları uygulayarak, bakın bunların hiçbir yan etkisi yok. Bakın. Toplumumuzda öyle mesajlar veriyor ki olumsuz mesajlar oluyor. Ama bir elinizi ovuşturarak bakın şunu yapıyorsunuz. Bunu yaptınız.
O da bir enerji oluyor.
Bakın bütün bedeninizi uyardınız. Yüzünüze sürdünüz. Uyardınız. Bu çok önemli. Kulağınızı şöyle 5 kere yapmanız enerji boyunuzu arttırır. Ayağınıza dokunun. Bunlar çok önemli. Kulağı niye çekerlerdi eskiden? Kulağının burasında beyin vardır. İşte beyni uyarıyorsunuz. Çocuğunuzun kafası çalışmıyor mu? Okullarda öğretmenler demek haksız değilmiş yani. Kulak çekmede. Ama onlar onun için çekmiyordu. Ama bilimsel olarak her gün kulağınızı şöyle bir uyarın. Bakın bir anda uyanacaksınız. Bir toplantısınız, uykunuz geldi. Şöyle hafif beyin noktanızı bir çimcikleyin. Anında gözünüz açılacaktır. İşte şiatsu, işte noktalar, işte mucize bunların hepsi. Bunlarla Wang Yu filmlerinde bunları çok gördük.
Geçmişte izliyoruz.
Evet ama bilimsel olarak ilk defa bunu biz işte noktalarla tedavi kitabında sigara bırakmadan tutun da kadınların adet düzensizliklerinden, bel boyun fıtıklarından, mide rahatsızlıklarından, mesela erken menopoz, erken boşalma, mesela kısırlık, yine bunları bu kitapla düzeltmemiz.
Özellikle sigara günümüzün en tehlikeli, hani kullanılan bir sigara, yani en azından o konuda da bazı bilgiler var mı içinde?
Tabii sigara ile ilgili işte mide kanalında, burada akciğer kanalında önemli noktalar var. Mesela bir tanesi ön kanalda, burada şu göğüs kafesinin 2 santim altındadır. Oraya ulaştığınızda bir anda bir kusarsınız, kapkara bir su.
Bakın bunları hepsinin çözümü var. Şimdi Adil Bey, Türkiye'de bir problem var. Bakın bunlar hiç konuşulmuyor. Almanya'da reform ağızlar var, Heilpraktikler var, doktor yardımcıları var. Amerika'da vitamin büfeleri var. Rusya'da sidikle tedavi, sülükle tedavi, Almanya'da 54 merkez var. Sülükle tedavi merkezi. Kneipp enstitüleri var, suyla terapi merkezleri var. Sülükle tedavi hastaneleri bütün doğuda mevcut. Ama bizim ülkemizde yok böyle bir şey. Yani biz de ülkemize işte integratif tıbbın bütün modellerini ortaya koyarak insanların sağlıklı yaşamalarına bilgilendirmek için toplumsal bir anlayışla bu işi yapmaya çalışıyoruz.
Diğer kitabınıza isterseniz değinelim. Şifalı Yemekler kitabı.
Evet, şifalı yemekler çok önemli.
Evet.
Bu Şifalı Yemekler kitabı da yine Türkiye'de 200'e yakın yemek kitabı var. Neden siz de 201 yazdınız? Bizim kitabımız çok farklı. Adı nedir? Şifalı Yemek. Bakın burada. Şifalı Yemek. Şifalı yemek nedir? Şimdi bize yıllardır, siz nerelisiniz bilmiyorum ama Anteplisiniz.
Antepliyim, Gaziantep'li.
Şimdi Karadenizli olsaydınız sualim şu olacaktı. Lahana sarması yersiniz. Ama yıllarca lahanayı bize haşlattılar, suyunu döktürdüler. Ispanağı haşlattırıp suyunu döktüler bakın. Değil mi? Makarnayı haşladık, suyunu döktük. Bütün vitaminleri attınız.
En yararlı yerlerini atıyoruz.
Attınız tabii. İşte bu yemekte bunu yapmıyorsunuz. Burada olan en önemli bir şey var. Burada şifalı yemekler. Mesela burada bir yemek yapıyorsunuz şimdi. Okuyoruz burada. Maydanoz çorbası. Maydanozun içine konan. Maydanozda ne var? Uçucu yağlar, apsin, B1, B2, C vitaminleri. Yemeğin içine konan bütün vitamin ve mineral. Sarımsak koyuyoruz. Ne var sarımsakta? A, B ve bol miktarda E ve C vitamini var mesela. Başka ne koyuyoruz içine? Tuz koyuyoruz. Suda ne var? Sodyum klorür var. İnsanlar bunu biliyor. Yani mesela ne koyuyormuşuz burada? Süt koyuyormuşuz. Protein, vitamin, kalsiyum, fosfor koyuyormuşuz. Bir, yemeğin içine konan bütün mineral ve enzimleri burada yazıyoruz. İki, bu yemeğin şifası ne? Hangi organa yönelik? Bakın, burada yazıyor her gün düzenli olarak pişirilen maydanoz bir, şişmanlamayı önler, bedendeki toksinleri azaltır. Özellikle kuvvetli bir idrar söktürücüdür. Bakın burada. Artı daha pek çok bedende cilt güzelliğinden tutun da karaciğerdeki etkilerine ve zehirli atıkları attığına dair bilimsel verileri buraya koyuyor. Başka ne var? Bir de ne zaman yenir bu yemek? Tabii yani şimdi bakıyorsunuz restoranda Ocak ayının kışında domates salatalık yiyor insanlar. Olmaz ki, turp yiyeceksiniz şimdi. Ağustos ayında da biz ne yapıyoruz? Portakal suyu içiyoruz. Kışın yiyeceksiniz.
Evet sevgili seyircilerimiz, sırada ne mi var? Tabii ki reklamlar. Reklamlardan sonra Bizim İnsanımız tüm hızıyla devam edecek. Show Türk'ten ayrılmayın.